Arkadaşlar selamlar. Bugün yine bir soru soracağım size. Ee, biliyorsunuz bu son üç tane tavuk yeni gelmişti. Geldiklerinde de biraz daha küçüklerdi. Ee, şu ikisi bayağı bir hani irileştiler. Bu arkadaş daha çok yumurtlamadan önceki sesi çıkartan bu var. Diğerlerinden öyle bir yumurtlama e, öncesi gelen bu gırk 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 sesi bunlar da yok şu anda. Ama e, şöyle bir şeyle karşılaştım. Bir yol verin bakayım. Oraya da yem dökmüştüm, yemek dökmüştüm evden. Onu yiyorlar şu anda. Şimdi kümese geldim. Şuraya ben dört yumurta bırakmıştım. Yani buradakileri toplayıp oraya bırakmıştım. Bugün geldim. Şu iki yumurta yeni yapılmış. Yumurtadan ziyade şurada iki tane tüy gördüm. Yeni tavukların tüyleri. Hatta açık kahverengi yani. Büyüklerden birinin tüyü muhtemelen. Şu iki yumurta yeni belli. Birisi mavi, birisi pembe. Şimdi biliyorsunuz pembe ve mavi yumurtlayanlar siyahlarımdı. Siyah tavuklardı. Ee, lohmanlar normalde kahverengi yumurtlar. Benim sorumsa şu. Burada tüy var. Muhtemelen buraya yatmaya girdi ama e, asıl sorum şu. Kılavuz yumurtalarında illaki kan olur mu? Bu kan izi olur mu? Ee, onu bir merak ettim. Bilen arkadaşlar yorumlarda belirtirse sevinirim. Kümeste herhangi bir değişiklik yok. En son videoda <laughs> temizlik yapacağım demiştim. Hala da gördüğünüz gibi yapamadım. Onun üzerinden bir hafta falan geçti. Yemi doldurmuştum o gün. Yemi bitirmişler. Şimdi yem vereceğim arkadaşlara. Dışarıdan getirdiğim yemleri hemen yiyorlar. Böyle bazen aç bırakmak da iyi oluyor. Ne verseniz yiyorlar ondan sonra. Yem seçmiyorlar. Bakın löpür löpür götürüyorlar şu anda. Horozlardan birisini bir arkadaşım alacaktı. Bir daha görüşemedik. Hani bir şey de demedi. Hangisini istiyorsan gel al demiştim. Maşallah. Duruşları falan güzel ama şöyle tutmaya çalışayım deseniz hemen gel bakayım. Şöyle bayağı bir bir buçuk kilosu var. Görüntüye bakarsan üç kilo. Ama maalesef kiloda hafif geliyorlar. Şu kızımız kurtulduk. En azından rahatladı ama tüy müyü kalmadı hayvanda. Üşüyor gördüğünüz gibi, titriyor. Hala da aç, şimdi yemek vereceğim. Bu yemi doldurayım ben. Buraları falan iyice eşelemişler. Yemi şöyle kovada burada hazır tutuyorum.
Dur. Oo, yemimiz bitmiş. Şöyle buğdayla yemi karıştırıp veriyordum. Şunu dökeyim, buradan yesinler. Arkadaşlar bugün benim gidip yem almam lazım. Bakalım bir çuval buğday kaç para olmuş. Şurada Sadova'nın yemi var. Bakın ışığa getireyim. Bunu ben normalde diğer yeme karıştırıp veriyordum. Bakın kapış kapış. Ulan kümese bir faydanız yok ama her türlü yemi yiyorsunuz ha. Dur. <laughs> Şimdi tıkanacaklar biliyorum. Bakın tıkandı bile. Yokluktan mı çıktın oğlum? Gel gel buna gel gel. Günlük bundan idare etsinler. Ben bunlara bir yem alayım bugün. Bu Sadova'nın dört yüz üçtü sanırım. Yani hem pelet yemi var hem mısır var içinde. Karışımlı. Güzel bir yem. Hayvanları bir tıksırtıyor ama verimden herhangi bir kayıp vermiyor. Siz bir durun bakayım. Önce hayvanlar bir yesin. Önce tavuklar bir yesin. Şu buğdayları bakın yok ettiler. Bayağı acıkmış hayvanlar. Ben yemi var zannediyordum. Yemin olmadığını bilmiyordum. Daha doğrusu unutmuşum. Durun bakayım. Heh. Siz onları orada yiyin. <laughs> Bak şuna bak şuna. Yedi yedi tıkanıyor şimdi. Sen niye onlara takılıyorsun ya? Şuraya koyayım arkadaşlar. Durun, elimi yiyeceksiniz. Şöyle. Bunun içini dolduracağım ben şimdi ama şimdilik bırakacağım arkadaşlar. Hayvanlar çok acıkmış. Ben onlara bir yemlerini vereyim. Suları var. Sudan yana sıkıntıları yok. Biraz da bahçeden yeşillik kopartıp vereyim. Biraz bugünü atlatsınlar en azından. Ben bugün gideyim bir yem alayım. Yoksa sonumuz iyi olmaz. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi sorumda e, kılavuz yumurtada kan olmak zorunda mıdır? Olur mu? Onu bir merak ettim. Daha öncesi, önceki yumurtaların hepsinde kan olmuştu. Ama tüyü görünce bir şüphelendim. Hem bilmiyordum. Bilgi olsun. Hepimiz öğrenmiş oluruz. Bilenler yorumlarda belirtirse güzel olur. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videolara like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.